Süper gücün olsa neyi seçerdin?
Yani görünmezlik desem şimdi alınırım ya, hakkımda konuşulsa falan böyle olup olmadık. İstemem öyle bir şey yani. Çok büyük sorumluluk be. Dur bakayım.
Hadi bakalım.
Süper gücüm olsa
Öyle bir sosyal sorumluluk falan yüklemeyeceğiz. Hiç öyle şeylere girme.
hiç öyle bir derdim yok.
Tamam. Hepimizin ne kadar duyarlı insanlar olduğunu hepimiz biliyoruz zaten.
Bir anda istediğim mesleği yirmi yıldır yapan insan olmak isterdim mesela. Balerin olmak istiyorum falan. Zaten balerinmiş.
Ha, çok tatlı.
Çok güzel bir
Aa, ne enteresan bir şeymiş. <laughs> Yaptığı şeyi yirmi yıldır yapma tecrübesi istiyor. Tecrübe. Aa, çok güzel.
<laughs> tecrübe.
Gitarı yirmi yıldır çalıyorum gibi istiyorum.
Evet.
Çok iyiymiş ya.
Kendimi kaybederek falan.
Hiç böyle düşünmemiştim. Doğru, o da bir süper güç. Aferin kız. E bu kadar soruluyor hiç mi?
Düşünmemişim cevap ya. Bana sorulmuyor yani, insanlara sorulurken görüyorum.
Ha.
O sırada bir cevap veriyorum ama sonra galiba şey böyle e, öğrenme gücü mesela, hani bir kitaba bakınca onu hemen okumuş gibi olayım. Mesela bir filme bakınca onu izlemiş olayım ve aklımda kalsın.
Tamam, süpermiş.
Bilgiyi emcükleme gücü.
Vay be.
Ah, kıçımda anahtar kalmış galiba, özür diliyorum. Kıç denebiliyor mu?
Tabii ki denebiliyor.
Tamam.
Zamanda yolculuk hoş olurdu. Onu hep böyle istemişimdir çocukluğumdan beri. Ama kendime değil de her şeye yapabilmek gibi bir güç mü yoksa?
Kimi uçmak istiyor, kimi suda yürümek istiyor, kimi işte...
Ha. Ben şey za- zaman yolculuğu hoş olurdu. Onu yapmak isterdim.
Nereye gideceğim mesela, zamanda yolculuk yapabiliyorsun.
Bu arada zamandan kastım sadece şey değil. Yani dünya gezegeniyle sınırlı bir yolculuktan bahsetmiyorum.
Hmm.
Mesela Sirius'a falan ya da başka gezegene de dahil. Başka boyutta olabilir. Yani illa hani bin sekiz yüzlere gitmek falan ya da işte bin altı yüzler falan sadece gezegendeki zamansal değil de başka boyutlar, başka level'lar, bedensiz belki başka boyutlarda da yolculuktan bahsediyorum.
Süpermen tadında.
Biraz öyle bir şey.
Hmm. Hmm. Ama görünmez olmak falan değil yani.
Yok değil.
Ha, tamam.
Değil.
Tamam.
Uçabilmeyi çok isterdim ya.
Ben de, ben de hiç.
Uçabilmek. Yani her şeyi böyle yukarıdan görebilmek müthiş bir histir ya eminim. Bir de hiçbir şey yok önünde. Yani yol beklemiyorsun, trafik yok, insan beklemiyor. Sadece böyle istediğin yere hiç pürüz, yani şöyle bir yoldan gitmiyorsun. Şöyle gidiyorsun, direkt oraya gidiyorsun böyle. O da çok güzel. Ben hemen geliyorum falan. Güzel, çok eğlenceli.
Süper bir gücüm olsaydı. Ben iyi yüzemiyorum.
Bu bir süper güç olmasa gerek.
Hayır hayır. <laughs> Hayır, süper güce bak, kurbağalama yüzüyor yine.
Hiç yüzemiyorum.
Süper güce bak, dalıyor sadece. <laughs> Hayır, ben suda yürümek isterdim. Atıyorum şey diyeyim, güneydeyim. Yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Dediler ki abi o tarafa gitme, Güney Kıbrıs orası, seni vururlar. <laughs> Yani öyle şey de bilmiyor yani. Hangi devletin sınırı nerede? Yürüyor denizde. Sen ne istersin?
Ben uçmak.
Üzülürüm mesela, ben suda yürüyorum, sen uçmuşsun. Ulan diyorum salak gibi yürümeyi seçtik.
Öyle.
<laughs> Ulan mal gibi yürüyor suda. Kız ne güzel uçuyor diye. <laughs>
Ya ne haber?
Neler, neler isteme, istemem tabii. İstemeyiz. Ah Janset. <laughs>
<laughs> Çok merak ettim.
Ah, ah yani.
Bir uçabilseydim falan. Nereye gidecek herhalde?
Yok ya, uçma falan ne ya. Kuşlar var işte onu yapan. Yani böyle saçma sapan inançları, insanları bölen ideolojileri, ilk aklıma gelen bu açıkçası. Şu anda iki bin yirmi bir yılında süper güçlük bir şey de değil aslında. Biraz iyi niyet ya da niyetle alakalı insanoğlunun. Fakat tabii burada menfaatler işin içine giriyor. Dolayısıyla isterdim ki hani böyle hani insan olduğu için bir insana merhaba, merhaba de ya da e, ne yapacaksan yap. Hani ilişkini onun üzerine kur da böyle inancından dolayı. Yani mesela bütün hayatını e, bir spesifik, belirgin politik partiye veren insanlar var dünyada. Daha o partinin iç tüzüğünü okumamış. Böyle bir şeyi ortadan kaldırmak isterdim bu inançları. Ama tabii böyle acayip acayip bir şeyler, hayal kahramanı bir şeyler dememi bekleseydin ne diyeceğimi bilmiyorum. Sen ne isterdin yani? Sen ne olmak isterdin? Böyle bir süper bir gücün olsaydı. Marvel falan hani öyle.
İşte uçmak diyorum ben.
Ya bırak zaten ne olacak? Burada da uçabilirsin. Ne olacak yani?
Işınlanmayı seviyorum. Arada ışınlanıyorum <laughs> falan diye.
Gerçekten mi?
Ne bileyim ben hani işte Süpermen falan görüp hani süper güç deyince öyle diye şey yaptım. Ama mesela enteresan şeyler de çıktı işte, hemen böyle baktığım şeyi sanki yirmi yıldır yapabiliyor olmak isterdim.
Abi o zaman... Hı hı. Hı hı.
Tecrübe isteyen oldu falan.
Tabii, tabii.
İşte böyle bilgiyi emcükleme falan gibi böyle Caner onu istemişti. Falan öyle şeyler de çıktı. Seninki de güzelmiş. Sevdim.
Nereyi derken yönlendiriyorsun farkındaysan.
Neyi, neyi?
Nereyi dediğin zaman bir erkek olarak söylenebilecek fazla bir şey yok.
Neyi seçerdin dedim. Tam orada biraz sesimle ilgili şey oldu.
Ha, tamam.
Neyi seçerdin, nereyi seçerdin demedim.
Ee, uçmak.
Beraber uçarız. Ben de uçmak, hep uçmak diyorum ya.
Ya mesela benim hayal, ben motosiklet hiç sevmem mesela.
Hı.
Bir kere bindim. Onda da şeye manava çıktım. Manava uçtum bayağı gerçekten. Sahnede Cem anlattığı için anlatabilirim. Erdil, daha Cem yeni başlamış gösterilerinde. Üçüncü ya da dördüncü gösterisi. Daha ya tanınıyor ya tanınmıyor. Bir akşam Leman'da oyunu yaptı. Bavullarımız yanımızda. Erdil, ben, üçümüz işte Bodrum'a tatile gittik. Bir Gümüşlü'ye gidelim dedik. İkinci günümüz mü ne? Gümüşlü'ye motosikletlerle gidelim dedik. Ben de diyemedim ki ya ben motosiklete o kadar hakim değilim. Diyemedim. Cem bir motosiklette, motosiklet kiralama şeyin önündeyiz. Bodrum'un merkezinde. Erdil öbür motosiklette, ben öbür motosikletteyim. Ben gaza bastım, manava çıktım. Sonra Erdil'in arkasında Gümüşlü'ye gittim. Onlar elli lira verdilerse e, o günlük kiraya ben iki yüz elli liramı ne verdim? Tamir parasına o motosikletin. Motosiklet sevmem ama mesela geçen bir haber vardı. Uçan motosiklet hikayesi. Bu dronların insan taşıyan hikayesi. Ben mesela ölmeden ona binmek istiyorum. Hayallerimden bir tanesi o. O araçtan alacağım.
Böyle tek kişilik bir uçan motosikletim olsun istiyorum.
Ben drone değil de böyle ayaklara takılıyor da böyle bayağı böyle normal bedenle uçuyor, onu gördüm.
Fark etmez yani tek artık hangi teknoloji daha insanı kaldırır, pili yeter, ömrü yeterse dört tane teker olsun ya da alttan su fış, fırsı bir şey olsun, ne olursa olsun.
Fırfırı o teker
Ya arkadan gazlı olmasın. O, ona hiç güvenmiyorum mesela. Bir de hem öyle hem bir de alttaki insanlar ne oluyor filan.
biterse.
Sen gazla üzerinden geçiyorsun filan.
Ha.
Pardon pardon diye geçemezsin ya. O drone hikayesi o yüzden aklıma yattı. Hayalim o. Mesela bir beş yıl içinde ben onun şey hali endüstri, yani satış noktasına geleceğini düşünüyorum. Hayallerimden bir tanesi onu almak.
Ne olma, ne yapmak isterdim? Hmm, Spider-Man ya. Ben Örümcek Adam'la büyüdüm. O yüzden Örümcek Adam'ın güçleri...
Ama ağın kadarsın. Bitti mi tıs?
Bitmiyor. O, İki tane onun şeyi var.
Nasıl bitmiyor ya?
Bazı filmde onun şeyine kadar yapmışlar.
Evet.
Ee, bazı ama aslında orijinalinde bitmiyor.